Timur Hocama dönelim. Kripto paraları dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Bir yükseliş kanal desteğimiz var. Bu USDT yani doların grafiği. Burada destek konumunda olduğumuz için şu an uzun vadeli bu günlük grafik. Buradan bir tepki gelebilir yukarı yönlü. Bu desteğin kırılması kriptoların yükselişine devam etmesi demek olur. O seviyede yaklaşık olarak 4.50-4.48 seviyeleri. 4.48'in altında kapanış gelmeye başlarsa bu sefer 3.75'e kadar buranın gevşemesi beklenir ki bu gevşemede de kripto para birimleri yukarı yönlü hareketine başlayacaktır. Ama burası orta uzun vadeli bir destek olduğu için şöyle bir yükseliş gelebilir burada. Kriptolardaki düzeltmeye neden olabilir. Bu yüzden buna dikkat edelim. Bir sonraki USDC grafiği yani USDC, bu da artık daha fazla bakılması gereken bir dominans grafiği bence. Nedeni de birçok Avrupa ülkesi artık USDT yerine USDC'yi kullanmaya başladı. Bu nedenle bu grafikte artık önem kazanmaya başlıyor. Bakın %2'ye yakın bir değeri var. Toplam piyasadaki paranın yani %2'ye yakını bu USDC'de. O yüzden buna da artık yavaştan bakmanız gerekir diye düşünüyorum. Burada 200 günlük EMA'nın altındayız. Bu tabii ki olumlu kripto para birimleri için ama 1.88'in üstüne atarsa ve o kırış yani yukarı yönlü gerçekleşirse buranın yükselmesi aynı zamanda tabii ki kriptoların da düşmesi anlamı taşır. Burada da bir yükseliş kanal desteğimiz var. Bakın şu bölgede şunu hatta biraz daha yukarı çekebiliriz. Şimdi sıkıştı. 200 günlük EMA'nın üstüne atarsa yön yukarı demek olur bunda. Yani kriptolarda aşağı. Eğer bu yükseliş kanal desteği 1.82'nin altında kapanış gelirse o zaman buranın düşmesi kriptolara yarayacaktır. Orada yükseliş gelecek. Bir de şuradan bakalım Bitcoin'e. Burada da tepe ve dipler yükseliyor. Fakat bakın göstergede bir M oluşumu var günlük grafikte. Tepede ve M oluşumu bu olumsuz bir sinyaldir. Ama sadece sinyal tabii ki. Siz stopunuzu yükselterek devam etmeniz gerekiyor. Çünkü buradan tekrar yeni bir en yüksek yapma olasılığı var Bitcoin'in. Ama şu M'ye de dikkat edin derim ben. Ve stoplu bir şekilde devam edin.